Neden kan tahlilinin yerine bağ dokusuna bakılan Vega testi yapmaktayız? Çünkü Vega test ile bağ dokuya bakarak daha erken tanı koymamız ve önleyici olmamız mümkündür. Bunu nasıl sağlıyoruz? Kan transfer işini yaptığı için, hayati organlara gerekli maddeleri götürdüğü için kendini tamamlamak zorundadır. Ve bunun için osteoporoz örneğini verecek olursak kan gerekirse kemiklerde yıkılım yapar, osteoporoz yapar, magnezyumu ve kalsiyumu çeker, kendini tamamlar ve biz yalancı bir iyilik hali görebiliriz. Ama bağ dokuya baktığımız zaman buradaki eksiklikleri daha erken, daha düzgün şekilde tanısını koymamız mümkündür. Bunu anne ile fetüs ilişkisine benzetebiliriz. Annede yeterince demir varsa fetüs bunu alır, kullanır, annede eksiklik yaratır. Anne bunu yerine koymazsa annede eksiklik devam ederken fetüste bu tamamlanmış görünmektedir. Bu ilişki kanla bağ dokusu arasındaki ilişkiye benzetilip görülebilir. Bağ dokusu ve kan arasındaki farkı yaratan budur.